İyi akşamlar. Evet hocam, buyurun.
Yayının başında da söylediğim gibi bugün rakipteyken iyi oynamamız gerekiyor. Bence bugün bunu çoğu bölümlerde riskli bir şekilde yaptığımızı düşünüyorum. İkinci toplarda belki %50 %50 daha başarılı olmamız lazım. Çünkü onlara çok çalışmıştık. Bugün olumsuz olarak biraz daha topun bizde kalması gerekiyordu. <clears throat> Ama bence kırılma noktaları rakipte iken pozisyonlar da verdik, hatalar da yaptık. Gayet doğal olarak. Ama ilk yarı iki tane pozisyon var. Onlardan bir tanesinin gol olması lazımdı. Bu olmayınca ikinci yarı aslında ilk bölümde yine baskı, sonra biraz daha farklı bir şey düşünmüştüm. Fakat maalesef öngöremediğimiz sakatlıklar oldu. Özellikle Enis'in ilk dakikalarda değişmek zorunluluğu, son bölümde de Okay'ın değişmesi. Genel hatlarıyla iyi bir kadroya, çok iyi bir kadroya karşı oynadık. Onlar yaptıkları tek şey bugün sadece Muslera'yı boş bıraktık baskıda. Uzun toplar ve ikinci toplarla beraber ki golü de zaten bir tanesi duran top. <clears throat> Orada da hatamız var. Diğer golde zaten yine geçişten oldu. Ayağımızdaki top kaptırdık. Gol pozisyonu varken <clears throat> yaptığımız küçük bir hatadan dolayı cezalandırıldık ki rakip takımımız zaten o yönde yetenekli oyuncusu çok fazla. Şimdi önümüzde ligin bizim için en değerli maçı var. Kolay bir maç mı? Hayır. Bugün Galatasaray takımını zorladığımızı düşünüyorum. Kupa maçı daha farklı olacak diye ümit ediyorum. Daha farklı olacaktır. Umarım Savic'in durumu yarın belli olacak veya salı gününe kadar bakacağız. Okay'ın durumunu bilmiyoruz. Enis büyük ihtimalle herhalde 2-3 hafta gibi gözüküyor. Belki daha fazla. Dolayısıyla tüm bu olumsuz gözüken sezon boyunca şu an gözüküyor ama şunu maçın sonunda <clears throat> diyorum, iyi ki rotasyon yapmışım çünkü Trabzonspor'umuzun bence bu ülke en önemli maçı çarşamba günü. Umarım oradan kupayla mutlu bir şekilde taraftarımızı memnun ederek ve geleceğimiz adına Avrupa kupalarında başlayarak devam etme, bu bizim için çok çok önemli ve değerli. Umarım bunu başarırız ama bizim her maçımız zor oluyor. O maç da zor olacak. Umarım biz kazanırız.
Haber61 Tuncay Lakot. Hocam geçmiş olsun diyelim. Maçtaki en önemli kırılma anlarından biri Edin Visca ile beraber Muslera'nın arasında yaşanan bir pozisyon var. Net bir penaltı bizim gözlemlediğimiz kadarıyla. Çıkan bir sarı kart. Akabinde de Türkiye futbol tarihinde ilkleri yaşayan taraf Trabzonspor ve VAR monitörüne gidilerek verilen bir offside var. İptal edilmeyen bir sarı kart var ve sizin haklı bir şekilde isyanınız vardı. Az önce Okan Hoca da ifade etti. Hakemlik bir durum yoktu ifadesini kullandı. Fatih Hoca cephesinden bu konuya bakış açısı nedir? Teşekkür ediyorum.
Yani ben gelmeden önce de maçları izliyorum. Her maç izlemeye çalışıyorum. Geldikten sonra da yaşadığım anlar var, zamanlar var, maçlar var. Türkiye'nin iklimi var, konuşulan konusu var, devamlı konuşulan şeyler var. Bugün bence bir daha tekrar içeride tekrar yayından gördüm. Offside çizgisini çekilen adamın arkadaki adam gözükmüyor mesela. O da enteresan. Geçen hafta bundan dolayı bir serzenişimiz oldu haklı olarak. Genel hatlarıyla ligin bir senelik tutumu, durumu, organizasyonu neyse yaşananlar ortada, herkesin malumu. Bunları konuşarak kafa artmaya gerek yok. Biz iyi bir kadroya karşı çocuklarım, oyuncularım ellerinden gelen tüm mücadeleyi verdiler. Bugün Galatasaray takımı dediğim gibi belki de onların da beklemediği gibi uzun top ve ikinci toplarla beraber sadece hücum yapan, bu konuda bazen başarılı olan ama bazen de bizim başarılı olduğumuz bir maç oldu. Oyuncularımın performansından, isteğinden, arzusundan çok memnunum. Çok şükür ki cesaretimizi kıracak şeyler yaşamadık. Bana göre <clears throat> daha cesur bir şekilde, daha güçlü bir şekilde kupaya hazırlanacağız.
Vahit Çiçek, TVNet. Hocam iki sorum olacak aslında. Birincisi Zubkov'u sormak istiyorum. Oyunun son bölümünde Nwakaeme ile Arif arasında sol iç gibi oynadı. Bunun nedenini merak ediyorum. İkinci soru olarak da rotasyon bugün sizce risk miydi? Siz iyi olduğunu söylediniz ama yani kupa maçı öncesi oyun olarak risk olduğunu düşünüyor musunuz?
Yani tekrar ifade etmemde fayda var galiba. 10. 15. dakikada ilk bölümünde Enis'in sakatlığı oldu. Hiç pozisyonu bile hatırlamıyorum. Futbolun içerisinde olan şeyler. Okay'ın bir sakatlığı oldu. Hatta bana göre <laughs> onu da görmediniz, onu da söyleyeyim. Mustafa'nın arka adalesinde ilk yarı sorun olduğunu söylendi.
Şimdi bazı oyunculara arka arkaya mecburi zorunlu yük binince ve şunu da söyleyeyim mesela. Perşembe pazar oynadık biz. Sonra pazartesi oynadık. Cumartesi oynadık. Çarşamba oynayacağız. Orayı da bir eşleştirme yaptırdığınız zaman orada da bize karşı yapılan bir şey, olumsuz bir durum var. Dolayısıyla ki geldiğimden bu yana oyuncularımın fiziki yapıları, doğallığı zaten çok dinamik değiliz. Bu net. Rakip açısından da tam tersi. Hemen hemen %99'u dinamik bir takım. Risk olduğunu düşünmüyorum. <clears throat> İyi ki yaptım diyorum. Çünkü tekrar ifade edeyim. Geldiğimizden bu yana normalleşmeyi Allah nasip etti, sağladık. Kupa finalini gideceğiz çarşamba günü. Bu da çok bence değerli. Şimdi önümüzde bir hedef var. Tek hedef var. Kupa maçını kazanmak ve kupayı Trabzon'a götürmek. Kolay bir maç mı? Asla değil. Türkiye'nin belki de son yılların en iyi kadrolarına karşı, kadrosuna karşı ve uzun süre pas oyununu oynayan, ritmi olan, birbiriyle alışmış bir kadroyla oynuyoruz. Ama umarım biz o maç çok iyi oynarız. Galatasaray'da umarım inşallah kötü oynar. Zubkov konusu öyle bir durum yok. Zaten biz oyuna 5-3-2 olarak başladık. Sadece Tony'nin kenarda topla buluşması daha etkili ki biraz orada top bizde kalıyor Tony olunca. Özel bir şey durum söz konusu değil açıkçası. Yani 5'te oynadığımızda santraforlardan biri kenara çıkınca otomatikman bu durum oluşuyor. Onu demek istedim.
Salih Yiğit Taka. Hocam iki derbi maçı Fenerbahçe ve Galatasaray. İlk yarılarda oyun olarak üstün bir Trabzonspor vardı. İstatistik olarak önde bir Trabzonspor. Ancak ikinci yarılarda ise tam tersi bir durum oluştu. İki maçta da Trabzonspor'un oyun olarak geriye düşmesini, çok çabuk kırılmasını siz neye bağlıyorsunuz? İkinci bir sorum, bugün özellikle duran toptan sonuca gitmeye çalışan bir Galatasaray vardı. 9 korner ve golü de kornerden buldular ilk golü. Hava toplarında bu maç özelinde bir zafiyet yaşadığınızı düşünüyor musunuz? Teşekkür ederim.
Tabii Galatasaray takımı yanılmıyorsam Avrupa'da bayağı bir iyi bir sıralamada duran topta ki ilk defa belki de ben alanda 6 durmayı yeğledim bu yüzden. Ve atıcıları da bugün çok başarılıydı. Hep aynı noktaya attı. Özellikle işte nasip olacak ya, özellikle Bazen bir oyuncu çıkıp orada sorumluluk alabilir ne gibi? Alan evet ama bir tanesini adam ki çok bağırdım, çok bağırdım, sesim hiç gitmedi. Gitmiş olsaydı belki olmayacaktı ama bu çalıştığımız bir şey dizilim olarak orada daha dikkat, daha hazır alandaki oyuncunun aksiyonlarını daha iyi yapmamız gerekiyordu ama vurucuları da var, atıcıları da gayet iyi kullandı. Bunu aslında açıkçası çok hazırdık ama bugün onlar başarılı oldu, biz başarısız olduk. Diğer soruyu hatırlayamadım, neydi? Hı? Ha, ikinci yarı.
İkinci yarılarda.
Ya şöyle, <clears throat> Fenerbahçe maçını da hatırlıyorum ki o maçta da yine top rakipteyken bence iyi oynadı. Top bizdeyken iyi oynamadığımızı, daha iyi olabileceğimizi söylediğimi hatırlıyorum. Maçı da hatırlıyorum. Baskı süreklilik isteyen bir şey ve çok az hata yaparsanız ve bunu devamında skor üstünlüğünü sağlamanız lazım ki istediğiniz durum rakip açısından, kendi açınızdan istediğiniz o ikinci durum oluşsun ki ikinci planınızı uygulayın. Dolayısıyla buradaki en önemli etken bu baskıyı yaparken bugün 2-3 tane oldu. Çok nettiler. Onlardan bir tanesini gole çevirmemiz gerekiyordu. Bu riski ben aldım neticesinde oyuncularım da gayet iyi yaptılar. İkinci yarı bu maç için yine özelinde söyledim. Aslında ilk 15 dakika yine ön alan baskısı birebir kaleci hariç dedik. Öyle çalışmıştık. Aslında başarılı olduk mu? Evet. Bence kırılma noktası <clears throat> daha sonraki dakikalarda da gol yiyebilirdik. Olabilirdi bu. Çünkü birebir geniş alanda savunmak kolay değil. Bugün özellikle bazı oyuncularım savunmada yani orta saha üçlüsü arka geride Okay ve Arsen'in bence şey gayet iyiydi. Arif de buna eklenebilir. Dolayısıyla oynadığınız takımın bireysel yetenekleri bazen ön plana çıkıyor ki bu duran topta atıcının, vurucunun iyi olması da bir avantaj. Galatasaray bunu kullandı. <clears throat> Ama çalıştığımız bir şeydi yani. Onu söyleyebilirim.
Evet, başka soru var mı arkadaşlar? <clears throat>
Kuzey Ekspres Gazetesi Muhammed Karakullukçuoğlu hocam. Hocam bugün Trabzonspor bence adam adama savunmayı çok iyi yaptı. Bugün rotasyonlu kadro buna bir reaksiyon verdi. Kupa maçında oynatacağınız kadronun bu reaksiyonu verebileceğini düşünüyor musunuz? Veya bu oyun sistemiyle mi bir daha çıkacaksınız?
Bunu tabii söylemem mümkün değil. <clears throat>
Direkt hangi takımla çıkacağını diye sormuş.
Ama teşekkür ederim. Yani bence de öyle.
Arif, Arsen, Mustafa, Pedro, Okay, stoper orijini değil Okay. Orada bir orijinal Arsen var, yani Batagov var. Pedro, Mustafa savunmada biraz daha iyi olmaları gereken oyuncularımız, bunu defalarca söylüyorum. Galatasaray takımı özellikle ikinci toptan sonra geçiş yapan bir takım olarak ifade edebilirim. Eğer baskı yaparsanız, bunu çok deniyorlar. Bu konuda da yani Bayern Münih'i hatırlıyorum, Tottenham'ı hatırlıyorum. Çok başarılı oldukları maçlar var. Bugün bence o kadar başarılı olamadılar bu konuda. Hazırlıklıydık ama hak verirsiniz ki bunu oynamak, bu kadar geniş alanda oynamak kolay değil. Ve benim oyuncularım da bunu ilk kez yapıyorlar. Bana göre çok çok olumlu o konuda. Ama bu sürekliliği çok olabilecek bir şey değil. Bu özellikle benim takımımın genelinden eğer tanımlarken bunu, o arada gol atmamız gerekiyordu. Gol attığımızda belki rakibimiz daha riskli, beklediğimiz anlar olacaktı. Daha riskli anlara geçecekti diye düşünüyordum ki öyle oynuyor. Oradan belki işte koşucularımızla ve beklerle beraber hücum yapma şansımız çok rahat olabilirdi. Bu oluşmadı. Buna da nasip diyoruz ama oyuncularımın gerçekten emeği iyi. Yani mücadelesi, isteği ve arzusu gayet iyiydi. Ben yayında da söyledim. Biz cesur olmak zorundayız. Bazen birebir baskı mı, birebir oyunu mu oynayacaksınız? Oynamak zorundasın çünkü oyunu tarif ederken bu birebire düşüyor bir şekilde. Yani bu seviyede eksik adamla çok adama baskı yaptığınızda, yani bugün görmüş olmanız lazım. Muslera'ya yapmadık yani. Bugün yapmadık. <clears throat> Ve oyunları bozuldu ama neticesinde kazanan taraf oldular. Bence kazanan oyundan ziyade oyuncu performansı oldu diyebilirim genel hatlarıyla.
Mustafa Göksel, Yeni Şafak Spor. Hocam Süper Lig'de iki takımlı bir lig haline dönüştü şeklinde yorumlar yapılıyor. Buna katılıyor musunuz? İstanbul eksenli bir lig haline dönüştüğü ifade ediliyor ve maliyetlerden bahsediyoruz her zaman. Maliyetlere baktığımız zaman kulübünüzün ve gelecek sezonla ilgili planlarınıza bakılırsa nasıl bir meydan okuma yapmayı planlıyorsunuz?
Kesinlikle böyledir diyorum. Ve bu kısa süre içinde demiyorum. Uzun süredir böyle. Trabzonspor'un, Trabzon'un tarifi şu an aklıma geldi, söyleyebilirim.
Dalgalı denizlere karşı, dik yamaç, düzlük olmayan yerlerde hayatını idame ettirmeye çalışan neneler, dedeler, çocuklar, top oynamaya çalışan, mücadele etmeye çalışan çocuklar. Biz bir şeylere karşıyız zaten. Bizim mücadelemiz bu. Bugün özelinde bunu bununla birleştirip çocukların bu cesareti gösterip başarılı olduğu anları alkışlıyorum. Türkiye Ligi'nin şu an Avrupa'da yanılmıyorsam 8 veya 9. lig olarak biliniyoruz. Türkiye Ligi'nin kalitesi az önceki sorduğunuz sorudaki cümlenin tarifiyle yapıldığından dolayı burada gerçekten çok değerli oyuncular, yetenekli oyuncular, hocalar var. Bunların bile değeri düşüyor. Benim nacizane fikrim şu: oyunu biz futbol olarak gelişmesini sağlayacak şekilde oynamaya çalışmaz isek, evet, bugün bizim de yaşadığımız, yani daha iyi kadro biraz daha az iyi kadroya galip gelebilir. Ama oyun olarak elit liglerle baş etmeniz mümkün değil. Ve bizim ülke insanımızın, ben hep onu söylüyorum, ülke insanımızın zekası başkalarından aşağı değil. Sadece şunu yapmayalım. Ahlaklı, çalışkan insanları cezalandırmayalım. Ödüllendirelim demiyorum. Cezalandırmayalım diyorum.
Evet. Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.